Tukan abi hırsız mı girmiş? Yok ya, sıkıntı yok. Ne diyorduk? Geçen gün bir an anlatacaktım da anlatsam mı acaba ya? Anlatmayayım hadi. Tat kaçar. Şimdi o kulaktan kulağa gider. Bu reel hayata döner. Reel hayatta da sıkıntı yaşar karşımdaki. Gerek yok. Bu site içi komşular arasında yaşanan küçük dramalar. Bunları anlatmak istemiştim ama bence tehlikeli. İsim vermeden anlat kanka. Direkt olay belli yani. İsime gerek yok. Çok önemli bir konu değildi. Şifreli anlat. Ya o zaman size şöyle anlatayım. Şimdi arkadaşlar, sevginin bastırılmışlığın dışında bir eylemin nasıl insanoğlu üzerinde iyi etkiler yarattığından bahsedeceğim. Kulağınıza küpek olsun diye bak, küpe değil küpek olsun diye anlatıyorum. Geçen gün hatta Aztek de vardı yanımda. Eyşan bahçeden kaçtı. Kapı açık kalmış. Eyşan fırladı. Standart yaptığı huy biliyorsunuz. Kaçıyor yani, kaçma gibi huyu var. Oynuyor, koşturuyor, geri dönüyor. Milletin bahçesine giriyor. Tamam. Ulan kaçtı, arkasından koştum, bağırdım. Dedim ki lan gel buraya falan diye bağırdım böyle. Tabii Eyşan götüne vura vura yardırdı. İleride de 3 tane canciğer arkadaşımız var. Yani komşu. Tanımıyorum ama komşu. Adam ileriden bağırıyor. Çok bağırıyor ama yani hani lan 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 falan diye delirmiş vaziyette bağırıyor. Kendini dövüyor. Ulan dedim ne oluyor acaba? Benim de ayağımda şıplak terlik var. Altımda don. Böyle sallana sallana yürüyorum, o hala bağırıyor. Sonra anladım ki bana bağırıyormuş. Niye ki? Bir dur şimdi. Neyse oraya doğru yürüyorum. Yanında da aile bireylerinden birileri var. Biri abisi, biri babası, artık kimse. Onun da üstüne gidiyorlar. Sürekli böyle. Hani itekliyor, tokat atıyor, bir şeyler oluyor. Oğlum sakin ol diyorlar yani. Gittim yanına, ya dedim reis ne oluyor? Çocuğum var benim işte. Herhalde köpekten de biraz korkuyor. Çok fazla bağırdı ve çok fazla yükseldi. Şimdi bunun normalde Türkiye standartlarındaki evrilme yeri neresidir arkadaşlar? Kavga, gürültü, adam yaralama, vurma, ev basma. Hani her türlü yere dönebilir değil mi bu? Hayır hayır, şu an arkadaşlar bir sakin. Size örnek olsun diye anlatıyorum. Gençlerin kulağına küpe olmalı bu. Neden? Anlatacağım. Şimdi baktım karşımda aşırı sinirli ve kontrolü kaybetmiş biri var. Sebebi ne? Köpeğin kaçması. Peki neden böyle düşünüyor? Çünkü köpek korkutucu duruyor ve birine zarar verebilir. Böyle düşünüyor. Eyşan'ın zarar verebilecek bir köpek olmadığını biliyorum, o bilmiyor. Çocukları varmış. Eyvallah, çocuklarımız bizim canımız ciğerimiz. Ben de çocuklarım her zaman delicesi falan <laughs> dermiş. Öyle bir şey yok. Ya çocuk önemli bir konu. Baba olmayan anne olmayan bilemez. Ben de bilemem. Eyşan mı korkutucu? Arkadaşlar Eyşan çok korkutucu koyayım. Yani dünyanın en tatlı en iyi huylu köpeği ama o tazı gibi koşarken karşıdan görsen bokunu yemeye başlarsın bak. Bir de gözleri düşük ya onun. Böyle kırmızı gözleri. Yarı da pitbull gibi. Bir de garibimin kulağını kesmişler, yamuk kesmişler. O da böyle hani sanki façalı bir yüz ifadesi veriyor.
Yüz panda gibi ama o panda tatlılığı yok. Tıknaz, kaslı ve koşarken de ağzı açılıyor. Hani dersin ki "Bunu pompalıyla vuralım bu ne falan dersin yani. Hani. Öyle yaratık sanarsın. Günün sonunda <laughs> bizde öyle değil. Ben Eyşan'ı görünce böyle göbeğinden tutup ayağa kaldırıp kıçını ısırıyorum yani hayvanın. Sabah bir kalkıyorum yanında iki kedi. Kediler bunu dövüyor. Eyşan böyle yalanıyor falan hala. Değişik bir karakter kendisi. Bugün de çektim, story'yi görmüşsünüzdür. Çok tatlı. Neyse adam bağırıyor, çağırıyor falan. Çok fazla tepki gösteriyor ben. Normalde benim orada rahat durmamam lazım. Öyle bir senaryo düşünün. Sen kime bağırıyorsun, neye bağırıyorsun? Hakaret yok. Değil mi Aztek? Küfür etmedi. Sadece çıldırdı. Bir yandan da darbe yiyor ailesinden. Hani benim bir şey yapmama bile gerek kalmıyor gibi bir durum oluyor yani. Ama üzüldüm orada. Çünkü komşum. Komşu önemlidir arkadaşlar. Komşuluk ölmemeli yani. En kötü senin sırtını dayayabileceğin, bir şey olduğu zaman arayabileceğin alandır komşuculuk, komşuluk. Biz gittik Eyşan'ı yakaladık. Sonra ben de orada hani içim de el vermiyor şimdi, tamam mı? Yani huyum böyle kabarıyorum bir yandan ama bir yandan da ya bir yüz yüze bakıyoruz yani. Hepimizin çoluğu çocuğu hepimize emanet bir noktada. Mustafa'ya verdim köpeği. Sonra yanına gittim onun. O hala duruyordu orada. Ama aile bireyleri çok iyiler, şey yapmak istiyorlar. Yani olayı sakinleştirmek istiyorlar. Gittim yanına. Böyle elimi koluna koydum. Dedim ki neden bu kadar gerginsin? Yani senin çocuğun benim de çocuğum. Bu köpek zarar vermeyen bir köpek. Öyle olsa ben zaten onun riskine girer miyim işte? Ne gerek var birbirimizi kırmaya dedim ya. Bu kadar kendini sinirlendirmene ne gerek var? Neden bu kadar yıpratıyorsun kendini? Sen nerelisin? Ağrılıymış o da. Hemşerim çıktı. Ha dedim tamam bak sen böylesin. Ben de eskiden böyleydim. Herkes böyle olursa yanmışız. Abi o adamın yüzünde bir huzur gördüm o an. Bak vallahi harika bir huzur gördüm. Sonra işte abisi ya da amcası ya da babası, onunla görüştük, onunla görüştük. Komşu ilişkilerimiz olması gerektiği evreye geldi. Dedim gel bir helalleşelim seninle dedim ya. Yani lütfen gözünü sevdiğim dedim. Öpüştük, koklaştık. Gittik. Akşam da benim şeyim vardı, terapim vardı. Bu aralar terapi arada bir alıyorum ya, iyi geliyor. Ona anlattım durumu. Ve şuna yorum getireceğim. Gençlerin, bakın arkadaşlar bunu net söylüyorum ve lütfen, bak lütfen bunu kulağınıza takın, beyninize takın. Arkadaşlar Türkiye öyle bir dönemde ki, Türkiye'de yaşayan insanlar öyle bir psikolojide ki ne yazık ki bütün bastırılmışlıklar, bütün geçmişte yaşanılan sevgisizlikler, bunların alayı dışarıya aktarılmak için, kendi işte o eksiklerini bastırabilmek için, bunu komşum için söylemiyorum sadece. Hepimizin yaşadığı sorunlar zaten belli başlı şeyler. Hepimiz çok kötü durumdayız. Tahammül seviyelerimiz çok az. Ondan sonra sinirliyiz, stresliyiz. Hayatımızda bir türlü sorunlar olabiliyor. Ama psikolog Tuğkan yazmayın. Psikolog falan değilim. Sadece bir abi öğütü veriyorum küçük yaşlı kardeşlerime. Benim yaşıtlarım zaten böyle yapıyordur. Şunu anlatmaya çalışıyorum. 23-24 yaşındaki benle Şu an 28-29 yaşındaki ben arasında çok büyük bir fark var. Ama şunu unutmayın. Ben büyüdüm, olgunlaştım belki bazı şeylerin gerekliliği veya gereksizliğini tartabiliyorum. Ama ve lakin benim dönemimdeki yaklaşımlarla şu anın yaklaşımları da bir değil. Benim dönemimde bu olayın farklı bir versiyonunda kavgaya tutuşsan kim kimi yerse olurdu. Şimdi millet birbirini vuruyor arkadaşlar. Götten boktan sebeplere millet birbirini anlık göz kararmasıyla öldürebiliyor. Bakın o insanlar gerçekten öldürmek istediği için öldürmüyor ya da zarar vermek istediği için zarar vermiyor. Kontrol mekanizması yok artık. Anlık patlamayla, anlık refleksle ya da anlık çıldırmayla, göz kararmasıyla bir şeyler yapıyorlar. O yüzden bilhassa erkek kardeşlerime söylüyorum buradan. Delikanlılık adı altında, yok namus adı altında, yok benim erkeklik gururum var adı altında analarınızın, babalarınızın, sevdiklerinizin veya ileride sizi sevme potansiyeli olacak hayali aile bireylerinizin hayatını karartmayın. Bunlar böyle aşılana aşılana anca düzelir. Herkes böyle davranıyor diye siz de öyle davranmak zorunda değilsiniz. Namus soru işareti yazdı. Eray bir aradan bir beynini kullan niye öyle bir şey söylediğimi. Eray'ı da eğitelim. Eray'a da söyleyelim. Mesela sen yürüyorsun, tamam mı? Bir sıkıntı oldu ama hiç bilmediğin bir yerdesin. Hiç bilmediğin... Abi çok iyi konuştun. Eyvallah Barancığım. <laughs> Çok iyi konuşmama gerek yok. Sohbet ediyoruz. Bir duyuru yapmıyorum millete. Önceden çalışıp da kürsüye çıkıp bir konuşma yapmıyorum. <laughs> Sohbet ediyoruz. <laughs> Abi çok güzel konuştun. Adamsın abi. Şimdi gidip sokakta adam dövmeyeceğim. Gidip insanlara sarılacağım. <laughs> 5 dakika sonra gelecek abi adama sarıldım beni dövdüler diyecek. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum uzun lafın kısası. İyiliğinizden ödün vermeyin ama kötüyü çekmek için de çabalamayın. Çünkü çoğu insan sizin düşündüğünüz gibi düşünmüyor artık. En fazla kavga ederim dersin, ölürsün belki, Allah korusun. En fazla laflaşırız dersin, bıçaklanırsın, Allah korusun. En fazla sohbet ederim, bir konuşurum, derdimi anlatmak isterim dersin, mapusluk olursun. Yani bilmiyorum. Abi kendi hayatınızı düzgünce, doğru bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşamak için otokontrolünüzü diyorum, hep ayakta tutun. Ne yapayım abi, çok sinirlendim o an bana git deyince koyayım. Ben de gittim göğsüne kafa attım adamın, sonra ölmüşüm falan olmayın. Artık dönem böyle bir dönem değil. Kimse sizi alkışlayıp böyle helal olsun falan demeyecek. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu kadar. Ben de son 1-2 yılımı böyle yaşamaya çalışıyorum. Faydasını da görüyorum. Çünkü ben o kavgada, o tartışmada o kardeşimiz gibi yükselseydim o da yükselecekti. Daha da yükselecekti. Sonra iş çok daha farklı yerlere gidebilirdi. Ne gerek var ki? Bak şimdi ne oldu? Konu kapandı. Herkes barıştı. Tatlı tatlı. Hatalı o bile olsa belki de ya da hatalı ben bile olsam orta noktayı bulabilmiş olduk. Böyle de bir içimden gelen bir öğüt var. Son günlerde çok böyle sosyal medyada hasar alan, zorluk yaşayan veya böyle saçma sapan bir şeyden dolayı yaşamını yitiren gençleri görüyorum. Aşırı tilt oluyorum. Çok üzülüyorum. Dikkat edin. Sizden ricam ya da tavsiyem bu yani.
<clears throat> Allah razı olsun senden. Benim de bu aralar hep yumruğum sıkılıp durduk yere omuz atmalar, ondan sonra laf çarpmalar, kötü söz söyle ki işte Mehmet bunlar mutsuz olduğumuz için oluyor baba. İsyan etmek istiyorsun, deşarj olmak istiyorsun, anladın mı? İsyanın kendine aslında, isyanın dışarıdaki sana yanından yürüyen adama değil. Kusmak istiyorsun, anlıyorum. Ama kendimizi eğitmeyi, kendimizi doğru yola sokmayı öğreteceğiz yani. Kendimize öğreteceğiz bunu. Bunu öğrenmek zorundayız. Başka türlü düzelemeyiz oğlum toplumsal olarak.
Bal gibi olmuş.
Bak iyilik bulaşıcıdır diye boşuna söylemiyorlar. O gün sen o hareketi yapmadığında erkekliğinden veya delikanlılığından bir şey kaybetmeyeceksin. Asıl erdemli duruş, delikanlılık budur. Bak inanın bunu artık öğrenin. Çok farklı gençler görüyorum artık yorumlarda. Önceden de bunu konuştuk. Her şeye R diyen insanlar var. Her şeye R diyor. İnsanlığa uygun olan her türlü yoruma gay, R, adi, köpek, işte yıkık, ezik. Bakın bunu düşünenler ve bunu söyleyenler asıl bunu zaten kullandıkları kelimeler var ya, o benzetmelerdeki insanlar onlar. Çünkü böyle bir algısı yok, böyle bir olgunluğu yok adamın, böyle bir bilinci yok ki. Yok. Herif onunla tanışmamış, herife o paket yüklenmemiş. Doğal olarak normal bir hareket, daha naif, daha insancıl bir hareket gördüğü zaman onun o çıtası kırık olan, eksik olan beyni şey yapamıyor, idrak edemiyor onu. O update, bırak update abi. Daha kodları yarım herifin. O yüzden o furyaya katılmayın abi. O furyaya katılıp da yanlışı savunur hale gelmeyin.
Bal gibi olmuş.
Şimdi mi anladınız Türkiye'nin halini demiş Nisa. Türkiye böyle dün mü oldu? Ben bu olaylar dün başladı sanıyorum. Ben R yapıyorum artık, çocuklarım var. Önceden deli fişek gibiydik. <laughs> Bu şeye benzedi ya. Avatar Atakan'ın böyle bir skeci vardı, Instagram'da görmüştüm. Hani sizi patates ederdim ama arkadan <laughs> cama basıyor çocuk böyle uyuyor orada.
Bal gibi olmuş.
<laughs> Onun gibi olmuş. İşte çocuk olmasa da bence ya bak bu arada bu tip sözlerimi yanlış anlayanlar şöyle oluyor. Diyor ki mesela ya abi diyor koyayım. Ne yapayım o zaman, ne anlamı kaldı adamlığın, ne anlamı kaldı duruşun diyenler oluyor. Siktiri boktan mevzulardan bahsediyorum. Senin davansa, senin gerçekten köklü, seni ilgilendiren bir konuysa onu ben bilemem. Ben sonik mevzulardan bahsediyorum. Anlık gelişen, işte trafikte kavga, yok efendime söyleyeyim markette kavga, tavırlar kavga. Çünkü herkesin psikolojisi iyi değil ki oğlum. Yani sen bir laf yiyorsun mesela, diyorsun ki lan bu bana nasıl böyle bir şey söyler? Lan oğlum adam kendinde değil ki, adam sen gibi bir adam değil ki kalkıp da onun söylediği şeyi bu kadar ciddiye alasın. Herif uçuyor. Ya uçan adamla senin de uçman gerekir yani. Sen ona yerden müdahale edemezsin. Bunu atlıyor insanlar yani. Herkesi normal sanıyor. Herkesi kendi gibi sandığı için patlıyoruz. Biraz empati o yüzden lazım diyorum. Deli herhalde deyip geçmek lazım bazen yani. Onu anlatmaya çalışıyorum size. Olgunluğa ulaşmış insan lafına takılıp ona göre davranmayın demiş Cracksidor. İşte onun gibi bir şey. Doğru söylüyorsun abi, teşekkür ederim. Genel olarak erkeklerin ya da normal genelin yaptığı. Bir de bizim oğlum memleketin kültüründe de var ya bu. Hani ya kanka hayırdır amına koyayım lan.
Benim erkekliğime, benim canıma falan. Hep bu modlar var ya işte o yüklenen paketler, işte o diziler, anadan babadan aktarılan şeyler. Saru. Bak Saru'yu oynadığım zaman müthiş bir karaktere çevireceğim onu. İzleyin, oynadığım zaman görürsünüz. Ne haber? Hop hop falan oynatacağım. Başka çaresi yok. Ama şunu unutuyorsunuz. Saru'yla bile ben terör estirmiyordum. Yani gayet normal aşk adamı rolü yapıyorum. Birazcık kabadayı hafif. Yoksa kalbi yumuşacık o adamın oğlum. Hiç farkında değil misiniz ya? Ulan kafanı serverda bir sağa bir sola çeviriyorsun. Herkes birbirini kesiyor. Saru da ya ne Saru'su? Saru garibim pamuk lan. Pamuk pamuk. Canını yediğim ya. Sahneye bakıyorsun ama beyaz saçlı pap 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 diye yanlayan adam belinde silah falan. Lan Saru silah bile taşımıyor ya. Diye bir karakter var. Mafya olmuş 2 gün sonra. Racon kesiyor. Koyayım. RP'yi de öğretemedik gitti şu memlekete ya.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.